Suriye'den olası bir füze saldırısına karşı Kahramanmaraş'ta konuşlandırılan Patriot hava savunma sistemlerinde görevli Alman NATO Birliği'nde devir teslim töreni yapıldı. Gazi Kışlası'nda dördüncüsü düzenlenen törende Alman komutan Kurmay Albay görevini devretti. Türkiye, Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Alman askeri yetkililerin protokoldeki yerlerini almasıyla başlayan devir teslim töreni, Halef ve Selef komutanların tören mangasını selamlamasıyla devam etti. Türkçe ve Almanca karşılama konuşması yapan Kurmay Albay 7 ay önce devraldığı görevini başarıyla tamamladığını belirtti. Görev süresi boyunca Türkiye'yi ve Türk insanının yakından tanıma fırsatı bulduğunu anlatan komutan, müttefik iki ülkenin NATO ortaklığı sayesinde daha da yakınlaştığını ifade etti.
This includes, of course, our comrades from the Netherlands and the US. Dear Turkish friends.
Tören Alman Harekat Sevk ve İdare Komutanlığı Komutan Yardımcısı Tuğgeneral'in Alman Komutan Kurmay Albay'a harekat madalyası takmasının ardından Türkiye ve Almanya ulusal marşlarının çalınmasıyla sona erdi.